İşte burası sınav odası ve sorular da hazır. Soruları cevaplandırmak için bir saatim var. Aslında hiç sorun yok. Tek yapmam gereken şey daha önce yaptığım hataları hatırlamak. Kaynak makinesinin transformatörü açıktı. Toprak hattı önceden tezgaha bağlanmıştı. Ayağımda sandaletlerim vardı ve merdiveni onlarla tırmandım. Elektrik akımı vücudumdan geçmeye başladı ama pek bir şey anlamadım. Ayrıca ellerim de ıslaktı. Eksik teçhizatla ve gerekli koruyucu giyim olmadan çalışmakla hayatınızı tehlikeye atarsınız. O günden sonra daha dikkatli olmaya başladım ama yine de yeterli değildi. Sıcak metalin yakmasına karşı ne önlem alabilirim? Bir elektrik kaynakçısının koruyucu giyimi içinde bir çift sağlam iş ayakkabısı ve siperli bir baret olmalıdır. Siperli baretlerden konu açılmışken sol gözümün retinası zarar görmeden önce siperli baret giymeye pek önem vermezdim. Şimdi çok pişmanım. Siperli baret ayrıca elektrik kaynağından çıkan ultraviyole ışınlarına da mani olur. Ayrıca kadmiyum ve krom dumanının ağız ve burna girmesine de engel olur. Kaynak işleri için dumandan koruyucu özel bir alet kullanmak daha da iyi olabilir.
Kaynak mümkün olduğunca açık havada yapılmalıdır. Artık bana nitelikli bir kaynakçı olarak sertifika verecekler mi çok merak ediyorum. Ne de olsa bu işi yıllardır yapıyorum. Unutmayın, koruyucu giyim içinde sağlam ayakkabı da olmalıdır. Zırhlı eldivenler daha da önemlidir. Siperli baret, erimiş metal, duman ve ultraviyole ışınlarına karşı koruma sağlar. Zehirli gazlara karşı da duman önleyici bir cihaz tavsiye olunur. Kaynak mümkün olduğunca açık havada yapılmalıdır.